Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Hoca. Bugün sizlerle birlikte bir dolmalık biber tonlaması yapacağız. Evet, çizimimize geçebiliriz. Şimdi ilk önce bir elips yapıyoruz. Elipsimizi eskiz çizgileriyle yapacağız. Yani gri olacak. Bunun için B kalem kullanabilirsiniz. Bu elipsi çizdikten sonra elipsi alıyoruz boyutunu kalemle. En yukarıdan tutup döndürüyoruz. Bir dedik. Bittiği yerden getirdik. İkincisi şu kadar bir mesafede kalacak. Çok büyük değil. Buraya bir çizgi çektim. Buraya kadar gelecek diyorum. Daha sonra bir orta çizgi çekiyorum bu elipse. Tam ortası şurasıdır. Buradan aşağıya bir çizgi çektik. Ve alt tarafa biraz daha küçük boyutta bir elips yaptık. Daha sonra bunları birleştirdik yandan. Elma başlangıcımıza benziyor ama elma birazcık daha kare şeklindeydi. Bu biraz daha uzun elmaya göre. Bunu yaptıktan sonra bunun bölümlerini ayırıyoruz. Öncelikle şöyle bir parça yapıyorum. Buradan aşağıya çizgilerimi çekiyorum. Bunları yaparken hala gri çizgilerimi kullanıyorum. Şöyle getirdim. Arka taraftan ikinci bir parça. Bunun için daire kullanabiliriz. Buradan aşağıya doğru inecek. Arka tarafında şöyle geliyor. Daha sonra tam orta çizginin üzerinden sapını ekliyoruz. Sapımız şöyle geldi. Yine dairesel bir yapı. Hatta bunların hepsini daire yaparak yapabilirsiniz. Şöyle getirdik. Birazcık dışarıya çıktı. Dışarıdan şuradan itibaren dönecek. Tam ortadan çıkacak şekilde yapıyoruz. Alt tarafa geliyoruz. Alt tarafta bunun geldiği yerden şöyle dairesel bir yapı daha geliyor. Tam orta çizgiye. Ve buradan bölümünü ayırıyoruz. Hatta burası birazcık da solda olabilir şöyle. Şimdi yapacağımız tek şey buna koyu girmek.
Evet, tonlamaya geçmeden önce buradaki gri çizgilerimizden kurtuluyoruz. Kontür çizgilerimizi, yani dış hatlarının çizgilerini, koyu çizgileri de yumuşatıyoruz. Bunun için bir hamur silgi de kullanabilirsiniz. İlk önce açık tonları kullanıyorum. Elimde şu anda B kalemi var. Bakın burada yönümüz buradan aşağıya doğru inecek şu şekilde. Gri çizgileri biliyorsunuz uzaktan tutup yapıyorduk. Yine uzaktan tutuyoruz. Kalemi hiç kaldırmadan sık sık çizgi atarak yapıyoruz bu işlemi. Evet, şöyle bir ton girdim. Burada yatay yönlerimizi de görmeye başlıyoruz. Şu şekilde geliyor yatayımız. Bu parçada bir aydınlık göreceğiz. O aydınlığı etrafını çizerek değil, yanlarını boyayarak belli ediyoruz. Şöyle getirdik. Bu taraftan yanını boyadık. Buraya geldik. Burada yine yan tarafını boyayarak ortayı açığa çıkarıyoruz. Burada çizgilerinizin belli olmasını istemiyorsanız çok fazla çizgi çekin ve çok fazla bastırmayın kaleminizi. Bastırırsanız çok belli oluyor çünkü çizgiler. Zaten amacımız bunun önüne geçmek. Çünkü bu da yumuşak geçişli bir obje baktığımızda. Evet, yer yer hızlı geçişler var gibi gözüküyor. Ama baktığımızda aydınlıktan koyuya doğru giderken ya da koyudan aydınlığa doğru giderken yine yumuşak bir geçiş var. Yani metal gibi olmayacak bu. Bakın yatay yönlerimi kullanmaya devam ediyorum. Şuraya kadar geleceğim. Buradaki aydınlık kısmı ellemeyeceğiz. Dikeyleri de ekliyorum. İsterseniz dikey, isterseniz yatay yön kullanabilirsiniz buralarda. Hangisi daha kolay geliyorsa öyle yapın. Şimdi bu tarafa geçmeden önce burayı bir koyulaştırmak istiyorum. Şimdi elime bir dört B aldım. Şu çizgiyi belli edelim, buradaki parçayı. Şöyle çizgimi çektim. Şurada bir çizgi var. Bunu da belli ediyoruz şimdiden. Ve orta tonda gördüğümüz her yeri bu şekilde tonluyoruz.
Bakın aydınlık olan bölgeleri bırakıyorum. Alt tarafına geçiyorum direkt. Aydınlık olan bölgeler B tonunda kalabilir. Elime iki B kalemi aldım. Burada sık sık kıyaslamamız gerekiyor. Mesela buradaki aydınlığa baktığımız zaman buradan daha beyaz kalması gerektiğini görüyoruz. İsterseniz fotoğrafı siyah beyazı çevirebilirsiniz tonlama yaparken. Bunu daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu konudan daha kolay bir şekilde görürüz tonlamaların farkını. Burası buraya göre birazcık daha koyu olacak. O yüzden üstünden bir kez daha şöyle geçiyorum. Bu parça için de aynı şekilde. En beyaz gördüğümüz yer bu resim içerisine baktığımızda burası olacak. Onun dışında kalan yerlerde ince bir tonlama görmemiz gerekir. Şimdi elime daha koyu bir kalem alıyorum. Elime altı B aldım. Ve altı B'yi kullanırken yakından daha çok bastırıyoruz. Şöyle burada bir aydınlık kalacak. Alt tarafında şurada bir koyu göreceğiz. Parçaya geldik. Bu parça daha önde. Daha önde olduğu için arka tarafa koyu girdiğimizde daha iyi gözüküyor. Yani öne çekiyor. Böyle katman katman ilerlerseniz daha kolay olur. Önce açık ton B, iki B, dört B, altı B bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen hemen nasıl bir şey çıkacağı anlaşıldı. Şimdi üzerinde yumuşak geçişler yapıyoruz. Bir de ekstra koyularımızı ekliyoruz tabii ki. Elime şu anda B'yi aldım. B kalem yumuşatmak için çok iyi bir kalem. Bakın bunların hepsini birbirine bağlamamız gerekiyor bu şekilde.
Beyaza bir anda geçiş olmasın diye buraları yumuşak kullanıyorum özellikle kalemi. Beyazlığın sağ tarafında özellikle bir geçiş olması gerekir. Şu parçada ekstra bir koyu görüyoruz. Evet, birazcık daha detaylandırdık. Şimdi geçiyoruz sap kısmına. Sapta baktığımızda çizgi çizgi desenleri var. Şöyle geliyor. Sol tarafta ince bir beyazlık bırakacağız. Sağ tarafa baktığımızda daha koyu görüyoruz. Ama iç kısımlarında tamamen beyaz olmadığı için yine ince bir B tonu girmemiz gerekir. Şuralar biraz daha aydınlık kalacak. Üst tarafı birazcık daha koyu gireceğim. Evet, gerekirse sonradan tekrar dönebiliriz buraya. Sol tarafı böylece bitmiş oldu. Sağ tarafta yine yaptığımızın aynısını yapacağız. İlk önce bir B tonu giriyoruz açık. Daha sonra dört B tonları giriyoruz. Daha sonra altı B tonları giriyoruz ve bu şekilde bitiriyoruz çizimimizi. Bakın burada koyu geldi. Bir bütünlük oluşturması için tam burada geldi. Buradan gitmesi gerekiyor. Şöyle gelecek. Buradan aşağıya gidecek. Burada da yönümüze baktığımızda aynı buradaki gibi bu şekilde geldiğini görüyoruz.
Beyaz yerlerimizi önceden belirliyoruz ve orayı öyle bırakıyoruz. Sonra elimize koyu kalemimizi alıyoruz ve buradan itibaren biraz daha koyu ayrıntımızı girebiliriz. Bakın burası çok koyu gözüküyor. Direkt bastırarak yapıyorum. Şu an dört B tonlarını buluyorum. Az önce yaptığımız gibi şimdi ikinci kattayız. Şuralar aynı şekilde koyu olacak. Şu parça. Bakın koyuların devamlılığı çok önemli. Mesela buradan gelen koyu nereye bağlanıyor? Aşağıya geliyor. Aşağıda şuradan itibaren yok oluyor. Bu devamlılıkları bulursanız daha güzel gözükür bittiğinde. Bol bol incelemek gerekiyor. Bu aşağı doğru inince nereye bağlanıyor bakıyoruz. Bu aşağı doğru indiğinde yine bu merkezde şuraya bağlanıyor. Şu parçaya, burası da biraz daha aydınlık kalıyor oraya göre baktığımızda. Ve bu koyu aşağıya kadar iniyor. Daha öncesinde söylemiştim arkadaşlar. Instagram'dan eğer çizimlerinizi beni etiketlerseniz çizimlerinize oradan size geri dönüş sağlarım. Evet, koyu açık olan her yerin yerini bulduktan sonra bunların hepsini yumuşatabiliriz. Az önce de yaptığımız gibi.
Evet, ayrıntı girerek devam ediyoruz çizimimize. Koyuları, açıkları iyi takip etmek gerekiyor. Mesela şu parçaya baktığımızda burada bir koyu görüyoruz. Şurası komple koyu. Koyu bir şekilde yaptım. Elimde yedi B kalem var. Koyuluğu takip ettireceğiz. Şöyle geliyor koyuluk. Buradan böyle gelecek bu. Kalemin ucunu sivri bir şekilde açmamız gerekiyor. Sivri bir şekilde açmazsak kağıdın arasındaki ince beyaz noktalar belli olur. Buradan aşağıya devam edecek. Buraya doğru aynı tonları görüyoruz. Koyuları ekledikten sonra tekrardan B kalemi elime alıyorum ve ince ince geçişlerini yapıyorum. Bu son dokunuşlar çok önemli arkadaşlar. Çizimlerinizdeki son dokunuşlar. Nerede bir hata varsa görebiliyorsunuz. Ya da yumuşak geçiş olmayan yerleri yumuşak geçiş haline getirebiliyorsunuz. Onun dışında daha ayrıntılı girdiğiniz için daha güzel gözüküyor bittikten sonra. Ve özellikle bu son ayrıntı turunda arada kalan küçük beyaz noktaları kapatmaya çalışın, kalem ucunu sivri bir şekilde açarak. Şurası da bembeyaz gözükmeyecek. Çünkü baktığımızda en beyaz yer burası demiştik. Buraya da ince bir B tonu gireceğiz. Şöyle giriyorum. Yönümüze göre giriyoruz. Evet arkadaşlar, böylece tonlamanın sonuna geldik. Sonraki videolarda tonlama yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.